İkinci bölümü açmış mıydık? Açmadıysak bir daha açalım. İkinci bölüme hoş geldiniz. <laughs> Hatırlamıyorum. Tezgaha bakmaktan söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. Powerbank var şurada. Evet. Sana kuyumcu taklidi yapayım mı? Sor bana altının gramını.
Altın ne kadar abi?
Bir saniye kardeşim. Kardeşim 1070 lira. İnternette 1010 lira ama şu an. Neye basıyorlar değil mi o kadar böyle çat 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 çat. Aa bak bu tezgahtan bir şey çıkar ha. Yapış bu tezgaha.
Gördüm o yüzden geldim buraya. Ne gördüğümü unuttum sonra. Gördün mü?
Sana az önce söylediğim şey buydu. Az önce dedim ya, bu sandım onu. Kar şeyini arabadan kazımak için.
He. Bir şey için geldim. Dedim bir alayım.
Colgate.
Ne var?
Ağız bakım suyu.
Ya kaç kişi müşteri geldi ya. Vallahi. Burada.
Ha. Ve ne acaba bu?
Aldın mı hesap numarası? Hesap numarası aldın mı?
Tek kullanımlık mı? Platinum serisi. Supplement de ne ama? Anlamadım, neyse.
Gelme gelme. Benim burada yeğen meğen yok.
Sen buraya Japonya'dan nasıl geldin ya?
320.
Adam görmesin tezgah sahibi.
Senin için kar yağdırıyorum ya.
İlla tezgah sahibine ispiyonlattıracaksın kendini. Abi bakar mısın? İndirimli ürün verirsen birini ispiyonlamak istiyorum. Umarım beğenmiştirsin. Bu çocuğun Türkçe öğretmenini merak ediyorum. Evet, benim motoru satarsam
Paramı bozduk.
Bu zamlarda alabileceğim maksimum motor bunlar arkadaşlar.
Hı?
Bu zamlarda diyorum alabileceğimiz maksimum motorlar bunlar diyorum artık. Elimizdekinin kıymetini bilelim. Olan motorları da satmayalım. Ya çok al satçı var ya. Bu ne ya? Anlamadım, çözemedim. Oo. Bu neymiş? He, masa silmek için. Lokantalarda kırıntıyı falan. Aslında fena tezgah değil. Ama bize hitap eden çok şey çıkmaz sadece. Oha. Nerede? İsrail'den tütün nasıl geldi buraya ya? İşte biblolar vesaireler bunlar çok. He. Açtın. Pub'larda falan kullanılıyor büyük ihtimal. Mesela pub açacak olsan ne koyarsın adını güncel olarak? PUBG nasıl?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Kesin koyan olmuştur dünyada, bunu ilk ben düşünmüyorumdur. Söyleyeyim bak. Oo, eski teyzelerin kullandığı şeylerden.
Hmm.
Yavrum bakar mısın? Maaşımı çekemedim. Yardımcı olur musun yavrum? Tabii ki teyze. Söyle şifreni. 50 lira çekme ücreti karşılığı
Hmm.
bana hitap etmiyor. Yok ki içinde, neyini sıkıyor? Batman sana ne olmuş Batman? Ne yaptılar sana? Bu neyin farı? Mercedes. Atari. Atari Tutari. Vay be. Isınırdı, kapatırdı kendini. Bunu buradan açılıyordu bak bu. Şu an açmayayım da tezgah sahibiyle papaz olabilirim.
Akdeniz akşamları. Kulağımın pasını daha çok paslandırdım. Diyeyim, sen anlat abi. Aa, bu şey değil mi? Ata binerken
Denk gelirse ya Ekrem abi, denk gelirse.
ata binerken takıyorlar falan. Lan o kadar fakirim ki adını bile bilmiyorum böyle. Ata binerken takıyorlar ya diye anlatmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, 10'a kadar sayın, yapacağım şimdi bunu. Evet, bozuk yapmışlar bunu, yoksa yapardım. Motor dizliği var mı acaba? Ona bakıyorum.
Değil mi?
Hayır, bu şey. Ayağı kırılanların falan. Dizlik değil bu. Şu iş görmez mi ya? Bunların ne olduğunu biliyor musun? Bilmez. Eskiden anahtarlığa geçiriliyor. Hangi renk ev, hangi renk araba anlamak için yapılıyor. Çok basit ama çok işlevsel bir şey, biliyor musun?
Aynen öyle. O kadar hele o gece mece.
Kırmızı evin, işte mavi işin. Metal Fırtına. Okudun mu bunun serisini? Bütün serisini okudum ben. Efsane bir bilim kurgu kitabı. Ya en azından zamanının şeyi. Süper asker oluyorlar bir tanesi falan. Oo.
Abi bu hepsini atamıyorum. Boş kağıtlarını verin.
Icardi'nin fotoğrafını koymuşlar. Icardi'm var. Icardi'miz var. Hava atabiliyoruz. Ha, bak ilginç bir tezgah.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Onunla, oğlum onunla kavga girersen senin hayatını
Oo, bir de elime tesbih, bir de altın saat.
yok, o kadar büyük ceza yemez.
Bir de yumurta topuk ayakkabı. Vay, bu neymiş? Oo.
Aa,
Onların hayatını anlatan falan bir şey herhalde. Vay, çok güzel ha. Şeyh Şamil. Ha.
Vay be. Aa. Bu filmi biliyor musun? Requiem for a Dream. Requiem mi? Requiem mi? Hep telaffuzunda zorluk olmuştur şu filme de. Uyuşturucu üzerine bir film arkadaşlar. Kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Uyuşturucu belasının insanı ne hale getirdiğini anlatan. Kolay gelsin. Ne? Aslında Sony'nin parçaları bulunmuyor diyorlar da bulunabiliyor yani gerekli. Ekran mı acaba? Kaç bu?
Yüz garanti senin var.
Bu ne? Dikme şeyi. Bunlardan alabiliriz. Motora falan yapıştırmak millet yapıyor ya.
Hmm.
Motoruna BMW yapıştırıyor CBF'in üstüne falan. Bizimkilere bunlar gider. Bu senin. Ah, bu da benim. <laughs>
Hı.
Alırsın Ford, olursun Zord. Ama fosforlu yelek 10 lira. Bizim zaten giderken harcadığımız benzin 10 liradan fazlaydı. Olsun, etkinlik oldu. Bizimkiler daha güzel ama. Bu müziklerden inşallah telif yemeyiz. Tamam, kapatalım konuyu. 5 tane sandviç yedim alt üstü, ne olmuş? Sınırsız dediler, yiyebilirsiniz dediler. Demeselerdi o zaman. Kahvaltı yapmamıştım. Kolay gelsin. He, parakort bileklik. Bu paraşüt şeyi. Gerektiğinde ipi söküyorsun. Bilmem kaç metre hayatta kalmak için. Benim saat var ya. Onun bileklik hali.
Hmm.
Büyük ihtimal çalışıyor bunlar ha. Direkt çünkü fiyat bu, şu fiyatlar. Apple mı bu? PSP. Vay be. Nereden açılıyor bu? Buradan mı açılıyor? Nereden açılıyor bu? Oo. Harbi çalışıyor. Şu an kameraya gözüküyor mu bilmiyorum ama. Hepsi çalışıyor tabi, biliyor musun? Şu evdeki telefon olmasa bir tane tablet alma niyetim vardı, biliyorsun değil mi? Bu telefonu aldım, eski telefonu tablet yaptım ya. Bak. Direkt fiyatlarını yazmaları da çok güzel. Hiç kaç para kaç para demeye uğraşmıyorsun. Versene.
150 lira olur son. 250.
212. Bunu mesela burada sıkamazsın. Ancak karşıya geçersen sıkabilirsin bunu. Şu 216 değil. Ulan çalışsan ne güzel olur be. Alırım seni valla. Aynen öyle. Ya artık buradakiler de uyanmış. Bakma. Bazı şeyler hatta internetten daha bile pahalıya satıyorlar. Bu ne? Padişahın fermanı mı? Bunun ne olduğunu biliyor musun? Vay. Alnımız secdeye değiyor diyorsun yani. Buhar temizleme şeyi.
Abi şu ne kadar?
100. Güzel taş mı? Merkür. Ta sen bu telefonu bilmezsin. Görmüşsündür ama bilmezsin. Bu telefondan lisede bir tane arkadaşımız da vardı. Sercan, kulakları çınlasın. Peşinde dolanırdık. Kanka bir versene. 6 saniye mi 7 saniye mi video çekiyordu. Böyle var ya, bundaki hava hiçbirinde kimsede yoktu o zamanlar. Vay be.
Ben BlackBerry'leri çok seviyorum.
Ne yapıyorsun?
BlackBerry.
BlackBerry mi? Sen BBM'ci tayfasın. O zamanın iPhone'u. Kanka BBM var bende falan.
Cuma tilki mülki Allah için sen tilkiyle ne işi var? Gerçek misin?
Bıçak Cemal'in ilgi alanı. Nasıl yapılır videolarını falan biliyor. Bilmem kaç milim açılırsa iyidir, hangisi kötüdür, hangi çelik iyidir, hep onları bilir. Herkesin bir ilgi alanı var. Bizim kurban için bıçakları bir biledi. Yemin ediyorum var ya. O. Ha. Arabam olsa alırım da. Motora nereye koyacağım? Mesela şapka bulsaydım güzel bir şey, şapka da alırdım ya. Sonuçta yıkadın mı makinede tertemiz olacak bir şey.
Bak bu güzel aslında.
Ben öyle yazılı mazılı çok sevmiyorum ya.
Bak hijyen desem var. Oha full la.
Cilt bakım önemli.
<laughs> SKT'si yok. Ama böyle şeyler alınmaz böyle yerlerde. Yani ambalajlı bile olsa bir şey yaparım yani. Kişisel bakım ürünlerine. Uuu, termosa bak. Ramazan'da bir başlıyorsun içmeye, Ramazan bayramını anca bitiyor. Bu nedir? Simbo. Çaydanlık altı.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Allah'ım. Harbi korkunç ha. Son iki sıraya geldik. Yavaştan artık videoyu kapatacağız birazdan. Arkadaşlar videoyu kapatırken söylemeyeyim. Şimdiden söyleyeyim. Videomuzu lütfen beğenin. Like atın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Yorum yapın. Ki biz video çekmek için kendimizde bir motivasyon, istek bulalım. Mesela Taha hala kanala abone değil. Dislike atıyor inadına.
Var olursa var diyorum ha.
Aa, buradan bir şeyler çıkar mı? Bunlar avcı şey daha çok ya. Bu tarz değil. Benim bildiğim daha spor. Bak aslında bu çok güzel bir şapka. Bunlar hep askeriyeden falan büyük ihtimalle, biliyor musun? Olmaz ama çok sıkar. Yazın şunun kafanı sıkması, hava aldırmaması var ya, çok darlar. Yani kullanışlı değil esasında. Şuraya da bakayım.